Ayrıca ilave on beş bin öğretmen atamasının müjdesini kısa süre önce kamuoyumuzla paylaşmıştık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, öğretmenleri de kapsayan üç bin altı yüz ek gösterge meselesinin önümüzdeki yılın sonuna kadar çözüleceğini söyledi.
Aynı şekilde öğretmenlerimizi de kapsayan üç bin altı yüz ek gösterge meselesini önümüzdeki yılın sonuna kadar çözüme kavuşturmayı planlıyoruz.
Öğretmenlerimizi de kapsayan üç bin altı yüz ek gösterge meselesini önümüzdeki yılın sonuna kadar çözüme kavuşturmayı planlıyoruz. Ana muhalefetin başındaki zat bu sözü ben verdim falan diyor. Sen neyin sözünü verdin? Bu iş bizim işimiz. Biz kuru kuruya söz vermeyiz, yaparız. En önemli özelliğimiz bu dedi. Öte yandan Memur-Sen Genel Başkanı Yalçın da üç bin altı yüz ek gösterge teklifinin kendilerine ait olduğunu söyledi. Yalçın açıklamasında toplu sözleşme kararı bize aittir. Buna ilişkin vaat Cumhurbaşkanımıza aittir. iki bin yirmi iki yılı içinde çalışmalarımızı tamamlayacağız dedi.